Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yeni gelen menyonun kurulumuna bakacağız. Neler değişti, neler düzeltildi, az çok ondan bahsedeceğim. Kurulumu zaten kolay kurulum şeklinde 5-6 saniyede falan kurabileceksiniz. Şimdi burada benim bir hatam var gençler. Keşke daha önce fark etseydim. Menyoo'yu şu an biz hepimiz, ben de dahil, benim kanalımdan yapıp kuran herkes 1.4 sürümünü kullanıyor. Fakat 15 Ağustos'ta 1.5 sürümü yayınlanmış. Menyoo çok fazla güncelleme yayınlamadığı için bakmıyordum. Şöyle bir GitHub'a girip bakayım dedim ve güncelleme yayınlanmış. Şu an menyoo 1.5 sürümünde en güncel halinde, bazı hatalar giderildi dediğim gibi, şimdi bakacağız onlara. İlk baştan başlıyorum. Anlayabildiklerimi, çözebildiklerimi size de aktaracağım. 2372 uyumlu olarak çalışıyor diyor. Şimdi önceki sürümlerde de aslında çalışıyor. Fakat sürüm uyuştuğu zaman diğer özellikler daha düzgün çalışıyor. Hata verme olayı azalıyor falan filan, normalde çalışıyor. Ben şu an eski sürümünü kullanıyorum Menyoo'nun. Aha işte asıl olaylardan birisi bu. Gençler şunu kısaca size söyleyeyim. Online'da bunun araçları spawn ettiğiniz zaman hani araçlar kayboluyor ya. Bunun için Rampage Trainer yüklüyorduk falan, kullanmasak bile yüklü kalması gerekiyordu. Heh, artık ona gerek kalmayacak. Direkt menyoo yüklediğin zaman abi araçları spawn ettiğin zaman kaybolmayacak. Birazdan deneyeceğim zaten. Set player height dediği karakterin yüksekliğini değiştiremiyorduk. Sürüm uyuşmazlığı olduğundan dolayı muhtemelen onu fixlemişlerdi. Şimdi düzeltmişler. Artık karakterimizin yüksekliğini falan da ayarlayabiliyoruz. Boyunu daha doğrusu. Şu ikisini anlamadım tam ne olduğunu. Biraz kurcaladım, bir şey bulamadım. Vehicle ped list falan dediği olay gençler. Oyuna yeni gelen pedler, araçlar falan filan hepsinin bulunduğu bir liste var. Spawner modda oynarken bu liste bizim için çok önem arz ediyor. Hani Spawner modda yeni şeyler oyuna ekleyecekseniz, atıyorum bir obje koyacaksanız oyuna, o objeler listede yoksa siz koyamıyordunuz. Şimdi onların hepsi güncellenmiş. Son sürüme uygun bir şekilde en son 2372 sürümüne uygun şekilde ayarlanmış. Bu Ped Decal Overlays dediği de dövmeler falan filan var ya. Cayo Perico patch'inde hatırlarsınız, Cayo Perico gelmişti. Bundan bir önceki sürüm. Orada gelen dövmeler falan filan, yara bere, vırt zırt tarzında şeyler de buraya eklenmiş, güncellenmiş. FiveM uyumluluğu ile ilgili bir şey söylüyor. Bunun tam ne olduğunu bilemiyorum. Added Track Wheels kategori diyor. Bu da şöyle göstereyim hemen. Jantlarımızı değiştirirken abi şöyle değişik jantlar gelmiş. Farklı jantlar da eklenmiş. Oyunda zaten vardı bunlar fakat değiştiremiyorduk. Track jantları eklenmiş, öyle söyleyeyim. Normalde yoktu bu eski sürümde. Script Hook'tan bazen hata veriyordu. O hatalar konusunda bazı düzenlemeler yapılmış muhtemelen. Özelliklerini anlayabildiğim kadar size göstermeye çalıştım. Bir de şunu göstereyim. Abi şu yükseklik değişmiyordu. Şimdi karakterimizin boyunu uzatabiliyoruz. Yani ne kadar kullanışlı, ne kadar iyi bilmiyorum. Ben böyle eklenmiş, önceden çalışmıyordu. Onu da göstermiş olayım. Ve araçlar kaybolmuyor. Hemen şöyle standart kaybolan aracımız olan 8F Drafter'ı spawn ediyorum. Şu an Rampage Trainer yüklü değil, onu söyleyeyim. Sadece menyoo yüklü trainer olarak. Şu an aracım kaybolmuyor, görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Bunu da çözmüş oldular. Güncel kullanmanız her türlü iyidir. Keşke daha önce fark etseydik. Daha önceden bunun güncellemesini yayınlardık. Neyse, sağlık olsun. Ben de öyle kullanıyordum sonuçta. Biz yeni gelmiş gibi davranalım. Şimdi kuruluma geçiyorum. Oyunu kapatmamız gerekiyor. Oyunda olmamanız gerekiyor. Tekrar tekrar söyleyeyim onu. Abi siz hiç GitHub'la falan muhatap olmayacaksınız. Ben size direkt Script Hook'la birlikte güncel sürümü ayarladım. Size önerim gençler, eski menyonuzu kaldırmanız.
Yani eski menyonuzu silin. Peki nasıl sileceksiniz ve neden sileceksiniz? Şimdi bazı ayarlarınız kaydoluyor biliyorsunuz menyoda. Standart bazı ayarladığınız ölümsüzlük falan filan ayarları vardır. Onlar kaydoluyor. Fakat yeni sürüm olduğu için dosyalarda değişiklik olmuş olabilir. En güzeli silip baştan yüklemek. Zaten o ayarları tekrar yaparsanız hani menyoda öyle ahım şahım bir ayar kaydetme durumu yok. Bir iki ayar kayıtlıdır. Buradan silmeniz gereken şey abi şu menyoo stuff klasörü. Benim içinde haritalarım var falan filan var diyorsan abi o zaman şu menyoo stuff'ı şöyle bir yap, silmemiş ol. Bu artık geçersiz olacaktır ama silip baştan yüklemen her türlü daha iyidir. Bu menyoo stuff klasörünü siliyorsun abi. Sadece bunu siliyorsun oyunun kurulu olduğu yerden. Daha sonrasında size aşağıda açıklamada bir link vereceğim. Linki bazı arkadaşlar bulamıyor. Şöyle biraz bakın. Mediafire linkini açtım. Bunu indirdin. İçindeki arşiv dosyasını açtım. Menyoo 1.5 TF 2372 diye yazdım. Güncellenince bu sürümde muhtemelen yeni sürüme geçirmiş oluruz. Açtım bunu da. Şu 4 dosyayı bakın atıyorum direkt oyunumun kurulu olduğu yere. Neresi? Burası. Şöyle exe'nin olduğu yer var ya. Şöyle hop. Bunu salladım buraya. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Oyunda olmamamız gerekiyor. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Tamam, bitti. Bu kadar basit abi. Hiçbir zorluğu yok. Yaptınız. Bunları atıyorsunuz gençler. Şu dosyayı atmıyorsunuz bakın. Bunu açıp şunları atıyorsunuz. Ve attıktan sonra oyuna giriyorsun. F8 tuşuna iki kere basıyorsun. Menyoo açılıyor. Menyoo'nun kullanım rehberi yapmıştım zaten. Nasıl açılacağını da şimdi söylemiş olayım. Şunu da söyleyeyim. Laptop kullanıyorsan abi bazen FN tuşu ile çalışabiliyor F8. FN tuşuna basılı tutup F8'e ilk açılışta iki kere basıyorsun, öyle açılıyor. Açılmıyorsa abi ya yanlış yere atmışsındır ya da yanlış yere atmışsındır. Yani başka açılmama ihtimali yok ya da F8 tuşun çalışmıyordur. Öyle bir durum var. Tamam, bu kadar. Sevgili dostum, umarım video işine yaramıştır. İşine yaradıysa beni desteklemek istersen bir like tuşuna basarsan çok teşekkür ediyorum sana. O like basan parmakların dert görmesin diyorum. Sormak istediğiniz, takıldığınız bir yer olursa yorumlara her zaman beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.